Pazar World'ünden çalsak bir şey.
Vele ve Vent.
Vele ve Vent. Legend'den kaçın.
Donate Box ve yatak.
Water'la Pejammer, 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 Pejammer. Blue Block ve siyah portal.
Checkpoint ve Glue.
Kick ve ban.
Despik ve at kafası.
Billy Billy Rollback. Pejammer, Pejammer, Pejammer. Pejammer, Pejammer, Pejammer. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atahan. Bugün Discord'da gezerken aşağı açıklamadan direkt ulaşabilirsiniz. Etkinlik düzenleyelim dedik ve 3 TL'lik doğru ve yanlış oyunu oynatacağız. Saçma sapan sorularım olacak. Growth Ticaret'ten arkadaşlar aşağı açıklama kısmından direkt 16.70'e Diamond Lock ve istediğiniz düşük fiyatlara VL ve DL satın alabilirsiniz. Direkt aşağı açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Oyunumuz 3 TL'lik. Baya güzel abi. EFSO. İlk sorumla başlıyorum. Şu an Discord'da oldukları için çok kolay olacak. Ben yazı yazmayacağım. 57 kişi şu an Discord'da, bakalım kaç kişi şey. Orta kapıyı kapatacağım beyler. Orta kapıdan uzaklaşın, ölmeyin ortadan, sonra ağlamayın. Beyler soru şu. Doğru yanlış sorusu olacağı için ilk soru şöyle başlıyor. Ben erkek miyim, kız mıyım? Yani ben erkek miyim? Yanlışta duranlar sizi banlarım abi. Tatsızlaşmayın. Abi ciddi misin? Lan soru şu, ben erkek miyim? Lan yanlış diyen pezevenkler. Geçin lan sola. Evet neresi? Oğlum DY yazıyor ya. Tamam abi 5, 4, 3, 2, 1. Ortayı kapattım abi. Şakanızı da yaptınız. Ha, tamam abi. İkinci next etap. Geliyor soru. Şimdiki soru. Yine kolay olsun ki insan eleyelim biraz. Benim iki bacağım var mı? <laughs> Bu nasıl sorular lan? 3 var diyen var. Tamam abi, bu soruyu sormuyorum çünkü çok arada kaldınız. Biliyorum, ben de biraz tatsız bir soru oldu. <laughs> Biz <laughs> şey soralım. Şu an oyunda kanat takıyor muyum? Tamam abi. Herkesin sesli olduğu belli. Tamam. Herkesin sesli de olduğunu anladık. Kalan herkes sesli. Kazanan kişinin mikrofonunu da açacağız ve konuşturacağız. Hadi bakayım. Şimdiki sorum, hızlı hızlı gideceğiz. Ben 17 Ağustos'ta doğdum. Doğru mu yanlış mı? Bilemeyeceğiniz sorularda başlayacağız ki şey yapacaksınız. İhtimal bayağı yani düşük. Doğru mu dedim acaba yanlış mı dedim? 3, 2, 1. Ortada ölenler kusura bakmayın, 3, 2, 1 diye saydım. 17 Ağustos'ta doğdum ben. Ali benim 3 yıllık arkadaşım. Diagonik. Sizce doğru mu?
Buçukları karıştırmıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Ali benim 2 yıllık arkadaşım beyler. Sattığım kanal 47.000 aboneydi. Evet, bakıyoruz. 3, 2, 1. Tamam. Şimdiki soru. Biraz zorlayacağım. Bir tane ablam, bir tane abim var. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Benim bir tane ablam, bir tane abim var. Beyler bir şey diyeyim mi? Benim bir tane ablam, bir tane abim var. Size yemin ediyorum. <laughs> Kimse kazanamadı lan. Devam mı edeyim? Soru iptal mi edeyim? Çok mu zor oldu? Soru çok mu zor oldu? İptal. Bak götleri tutuştu. Oğlum siz. Abi ya. O zaman beyler sorunun iptal olmasını istiyorsanız herkes çıplak olsun. <laughs> Tamam, çok iyi. Gel. Açıyorum. Yeni soru soracağım. Yine bir zor soru. Abim 99'lu, ben 2000'liyim. 3, 2, 1. Soru doğruydu. Abim 99'lu, ben 2000'liyim. Güzel soru, güzel soru. Biraz su içeyim. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Atahan'ın videosuna <laughs> dislike atmak doğru mu yanlış mı? Vay pezevenkler. Niye dislike atıyorsunuz lan o zaman? Abi aklıma hiçbir soru gelmiyor ya. Ayakkabıda 44 numara giyiyorum. Doğru yanlış. Oha yazan var. 3, 2, 1. Bir dakika, kapatamadım. 2 kişi kaldı. 2 kişi kaldı. Güzel bir soruymuş o zaman. Kaç giyiyor zannediyordunuz lan beni? Aç kanka ortayı da. Ha, iki soru var. Güzel.
Güzel güzel güzel. Güzel bir soru düşünmeliyiz ki ona VLV istiyorsanız bölüştüreyim. Yok yok, sizi yoracağım. Hayır bölüştürmeyeceğim. Hayır bölüştürmeyeceğim. Can çekişi. Bölüştürmeyeceğim. İkinizin de Discord isimlerini söyleyin, seslerini açacağım. Eğer oynama devam etmek isterseniz aranızdan sadece bir kişiye 3 TL vereceğim. Kabul mü?
Ne yapalım?
100'er VL ver.
Hayır, 100'er VL değil. Eğer şimdi paylaştır diyeceksen 50 VL 50 VL vereceğim.
Bence paylaşalım ya. Ama bilemedim.
Bence de tam paylaşacağız.
Hayır abi, ben paylaşmamanız için düşük yapıyorum.
2 DL sana.
Hayır, oynayacaksınız. Bana ne, 3 TL'yi birinize vereceğim. Kabul etmiyorum.
Abi VL lazım ya.
Hayır, VL lazımsa oğlum buraya dur, konuşma. Soruyu soruyorum. Hızlı oynayacaksınız, tamam mı?
Ha.
Çok hızlı oynayacağız. Ben 20 yaşındayım. Kuzey sıçtın amına koyayım ki sen.
Abi 19 değil misin?
Ama benim kazanmış olmam gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben 17 Ağustos'ta doğum günümse 2020 yılındayız. 19 muyum 20 miyim? 20'den gün alıyorum değil mi?
19 doğru bilmedim mi?
Abi 20 oluyorsun.
Bu soru alengirli abi. Bu soruyu yapmayacağım.
2020 yılındayız.
Avuç içimde 3 tane çizgi var.
20 artı 11. Pullasana beni Atahan.
Abi yatay mı?
Geldim.
Nasıl soruyor?
Dikey mi?
Bilemem. Avuç içimde 3 tane çizgi var. Kapatıyorum.
Atahan pullasın.
Hayır yanlış.
Ya benden baktı.
Atahan abi pullar mısın kardeş?
Hayır bak kendiminkine bakıyorum.
Atahan kardeş.
Ya Atahan abi nasıl sorular bunlar?
Heh.
Siktir git şöyle sağa.
Tipe bak. Tipe bak ama.
<chuckles>
Ya abi soru gelmiyor aklıma ya. Bu kadar saçma iş mi olur ya? Bir dakika bir dakika.
Karıştırmam bilmiyorum.
Baya bir zor soru gelecek abi o zaman. Benim şu an kaç tane achievement'im açıktır? 30 aşağıysa doğru, 30 yukarıysa yanlış.
Açayım. Açayım ben.
Achievement.
Abi bir şey söyleyeceğim. 7 8 levelsin.
Tamam, şu soruyu soruyorum o zaman. Benim şu an 8 levelim ya.
Evet.
Evet.
8 leveli yarısında mıyım? Yani yarısından az mıyım? Yoksa yarısından fazla mıyım?
Fazla ben.
Atahan'ın guild'e bak.
Yarısından azsam doğru, yarısından fazlaysam yanlış.
Atahan guild'in çok güzelmiş. Abi.
Seni banlayacağım birazdan.
<laughs> Hayır ya.
Evet, hangisi kazandı sence?
Abi ya. Abi ben yenildim.
Ben yenildim diyen kim?
Ben kazandım. Ben vuruyorum etrafa ben.
Yapma abi ya.
Oha! Lan titriyor.
Dur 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 konuşabiliriz bekle. Ben ikna yeteneklerime güveniyorum.
Konuşamayız. Bak tam burada öldürmüyormuş, gidip bunu öldürmüyormuş.
Şaka yapıyor ya. Ya dalga geçiyor.
Düşünsene.
<laughs>
Abi konuşabiliriz konuşabiliriz valla. Ya ah be. Olsun.
Kuzi geri gitti ya.
Kuzey, kendine dikkat
O ben
<chuckles> Abi görüşürüz kendine iyi bak.
et.
cidden ben mi kazandım?
Sen kazandın abim.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorum tabii. Hadi çık World'den.
Kuzu çevirme oldu arkadaş.
Ya hayır.
Gel bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. Diyecek kelimeler var mı?
Yok. Backpack full abi. Fuck.
<laughs>
Abi şansını kaybettin.
Hayır hayır, lütfen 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 lütfen.
Hayır biz verdik şeye, Kuzey'e tekrar vereceğiz.
Abi lütfen. Hayır.
Kabul mü? Kuzey'e vereceğiz.
Atahan abi lütfen.
Ama biz Kuzey'e vereceğiz. Sen almadın çünkü sana verdik.
Ya Atahan abi lütfen.
Biraz sesini yükselteyim. Bekle, sesin gelmiyor.
Abi vele abi.
Chelsea konuş biraz.
Verir misin lütfen abi?
Ama sana attık almadın ki. Emre öyle değil mi?
Oğlum ben kazanmadım mı? Evet öyle.
Hayır ya Atahan abi lütfen.
Oğlum ben scammer mıyım şu an? Ben anlamadım ki arkadaşlar, vermeli miyim sizce?
Evet.
Ver ya abi lütfen.
Yo.
<laughs> Al abicim, hayırlı uğurlu olsun. Bunu da güzel günlerde harca.
Ya 2 TL daha var. Ya.
O zaman şey yapıyorum sana. Yine şanslı bir insan olduğun için güzel günlerde harca.
Ya.
Al lan al, tamam.
Ya verir misin şunu? Ya bir tane daha var.
Tamam oğlum, daha ne istiyorsun? Yeter, dünyayı aldın ya.
Bir tane daha vardı.
Tamam al şunu da al.
Oo çok sağ ol. Bir de Atahan abi ekler misin?
Rüşvet.
Hayır seni eklemem. Sen çıkar mısın World'den?
Bir VL fazla aldı aga.
Hayır ben yedim.
Banladım seni. Vallahi bizi şey yaptı ya.
Bir VL profit.
Abi rüya gibi geleceğim zaten.
Öyle değil mi Emre?
Öyleymiş.
Abi bir tane ekleyeceğim, merak etme.
Miş mi? Seni de banlıyorum. Dur orada.
Ya hayır oğlum dur dur.
Çık World'den. Heh. Bir daha girebiliyorsan.
Abi UBAN'a giremiyorum. 60.
Senin ananı.
Giremezsin. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. 3 TL'm gitti.